Dostlarım merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, hareketli bir askı aparatımız vardı. Montajını yapacaktık. Montajını yapmadan önce sizleri dostlarıma bazı tüyolar vermek istedim. Sizler de eğer kendi olanaklarınızla sizler de kendi olanaklarınızla evinizde elinizde matkap varsa ve askı aparatınızı montajını yapmak istiyorsanız arkadaşlar, bu yöntemi izlerseniz sizlere yol gösterecektir, yardımı dokunacaktır. Amaç burada bilgiyi paylaşmak dostlarım. Her zaman ne diyoruz? Bilgi paylaşıldıkça güzel. Paylaşılan bilgi kıymetli ve değerlidir. Lütfen bilgiyi birbirimizden esirgemeyelim, paylaşalım. Paylaşmak nasıl olur arkadaşlar? Fikir ve görüşleriniz varsa yazmanız, yoksa sizden sonra izleyecek arkadaşlara yoksa dahi elbette ki beğenip paylaşmanız, eşinizle, dostunuzla, sosyal ağlarınızda, arkadaşlarınızla paylaşmanız.